bin dokuz yüz seksen yedi yılından iki bin bir yılına kadar jandarma içindeki bu yapı binlerce insanı bu şekilde kısa yoldan infaz etmiştir. Bu yoğun ve sistemli infazlara rağmen neredeyse hiçbir devlet görevlisi soruşturulmadı ve adalet önüne çıkarılmadı. Bu ağır suçların sadece kağıt üzerinde kalan soruşturma işlemleri de çoğunlukla yine bizzat bu suçların sorumluları tarafından yapılıyor. Dolayısıyla suçların tüm delilleri ortadan kaldırılıyordu. Bu dönemde adli mekanizma suçları soruşturmada hiçbir performans göstermemiş, bir başarı sergileyememiştir. Sistemli bir uygulama ile işlenen bu suçların sorumluları devletin diğer adli ve idari makamlarından hoşgörü, destek ve koruma görüyor, sorumlular suç ve cezadan muaf kalıyordu. Kürtlere karşı başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde benzer eylem ve uygulamaların yapılması, sorumluların da aynı şekilde hoşgörü ve koruma görmeleri, keyfi infazların ve gözaltında kayıpların resmi bir politikanın uygulaması olduğunu ortaya koymaktadır. Daha iki yıl önce Uludere'nin Roboski köyünde savaş uçaklarının ağır bombalaması ile feci şekilde ölen çoğu çocuk otuz dört sivil insanın öldürülmesi ile ilgili soruşturmada askeri savcılık suç yok, sorumlu da yok diyerek kovuşturmaya yer olmadığına karar vermiştir. Öte yandan fail meçhul cinayetler ve gözaltında kayıplara ilişkin soruşturmalarda delil toplama, tanıklıklar ve bulgu saptamada yaşanan sorunlar ve özellikle cesetlerin aranması, toplu mezarların açılması ve kimliklerin tespitinde dünya deneyimleri bizim için yaşamsal önem arz etmektedir. Uzun ve zorlu çabalar sonunda önümüzdeki günlerde bin dokuz yüz doksan dört yılında ölen yirmi beş kişinin toplu olarak gömüldükleri bir mezarın açılışını ve kimliklerinin tespiti işlemini yapacağız. Bu örnek bile Arjantin veya eski Yugoslavya gibi ülkelerde toplu mezarların açılmasında edinilen deneyimlerin bugün bizimle paylaşılmasında konferansımızın önemini ortaya koymaktadır.